Gelir durur bendeki aşk. Mevlana'yı Yunus'tan elhak, gelir durur bendeki aşk. Demek ki aşkın kaynağı neymiş arkadaşlar? Neresiymiş? Tabii ta Habibullah'tır ama bugün daha yakın görebileceğimiz, aşkın mimarı diyebileceğimiz, ülkemizde yaşamış, ülkemizde ses vermiş olan iki büyük zat-ı muhteremden bahsediyorum. Hazreti Mevlana ve Hazreti Yunus Emre Hazretleri. Demek ki aşk onlardan gelir bana diyor bakın. Mevlana'yı Yunus'tan elhak, gelip durur bendeki aşk. Deryayı okyanustan bak, gelip durur bendeki aşk. Estirir cezbeyi özden, aşk beridir cümle sözden, gönlümdeki yanan közden, gelip durur bendeki aşk. Sevinçten de hüzünden de, mana dolu vezinden de, özümden de sözümden de gelip durur bendeki aşk. Geldi bize böyle haber. Gelse akıl baştan gider. Bendeki benden birader, gelip durur bendeki aşk. Yunus Emre diyor ya, bir ben var bende, benden içer ruh. Buraya işaret ediyor. Bendeki benden birader, gelip durur bendeki aşk. İçen hiç kanmazmış asla. Aşk katanmış cüzleri asla. Aşk parçayı bütüne katıyormuş. Böyle bir özelliği varmış aşkın. Tarif edilmez bu hisle. Bu hisle filan tarif edilmez diyor. Gelip durur bendeki aşk. Yok bir şey zahir tenimde, sır gizli benim benimde. Aşk eyleyip cuş cuş gönlümde, gelip durur bendeki aşk. Zahirime bakma diyor, zahirimde bir şey göremezsin. Aşkı oluşturan bendeki benim diyor arkadaşlar, bendeki ben. Aşkı bu oluşturuyor. Ve bu cuşa geldiği zaman cezbe, rahmani cezbe, cezbenin dalgası vurduğu zaman diyor aşk ortaya çıkıyor. Bendeki benden geliyor bu aşk. Hani Kuddusi Baba da buyuruyor ya, surette nem var benim, sirettedir madenim. İşte tasavvuf söylemiştim ya hani başta da. Tasavvuf içimizdeki güzellikleri ortaya çıkarma sanatıdır. Her bir insanın içerisinde namütenahi güzellik mevcut. Bunu ortaya çıkarmak da bizim asli vazifemizdir. Bir misal vermek isterim bu konuda.
Kitaplarda çok yazar, abidler, zahitler diye ayırırlar, aşıklar, arifler diye ayırırlar. İki bölümdür bunlar. Abidler ve aşıklar bir yoldan gider, aşıklar ve arifler de bir yoldan giderler Cenab-ı Hakk'a. Fakat tabii aşıkların yolu farklı bir yol. Dolayısıyla Mevlana Hazretleri Mesnevisinde buyururlar ki, zahidin bir tanesi der gül bahçesine gider. Aşık da gül bahçesine varmış, oturmuş bir köşeye, gözlerini kapatmış, murakabe halindedir der. Murakabe demek, gözünü kapatıp derin derin manaları düşünmek, hikmetlere doğru şöyle ruh aleminde bir seyir yapmak demektir. Ruhu seyre çıkartmak, murakabe, gözü kapatıp. Ve tabi Zahid kınamış, tepeden bakmış, demiş ki aşık da tabi bir kisve olmaz, şatavat olmaz, sarık gibi, cübbe gibi, elinde tesbih gibi şatavat olmadığından kendinde böyle bir böbürlenme hissi içerisinde bire gafil demiş, aç da gözünü Allah'ın güzelliklerini seyret. Ancak bu gül bahçesinde demiş, ahmaklar, gafiller gözünü kapatır da uyur demiş. Uyuyor zannediyor onu. Gafiller uyur. Aşık şöyle gözünü açmış demiş ki, yani o gül bahçesine bakacak, o ya zahide göre, abide göre oradan Allah'ın sanatını görecek, güzelliğini görecek filan, tefekkür edecek. Aşık demiş ki, sen o kadar ahmaksın ki, o kadar gafilsin ki, eğer gönül bahçendeki güllerden haberin olsaydı, gönül bahçendeki gülleri seyredecek sende bir yeti olsaydı, sen ebediyen bu dünya güllerine gözünü açmazdın diyor. Esas gafil sensin. Onun için kardeşlerim, bizden istenen gönlümüzdeki o güzelliklere doğru bir yolculuk yapmaya başlamamız. Bütün güzellikler gönlümüzde, özümüzde ve hakikatimizde. Hani aşık diyor, sürekli tekrarlıyorum ya, çok önemli olduğu için söylüyorum bunu. Ne ararsan kendinde ara, Kudüs'te, Mekke'de, haçta değil diyor aşıklar. Tabi hacca gideceğiz. Allah'ımızın emri. Allah'ımızın evini ziyaret edeceğiz. Efendimizin huzuruna varıp gözyaşı dökeceğiz. Fakat yine de orada aradığını bulamazsın. Kendi içine yolculuk yapmadığın müddetçe buyuruyorlar. Orada bulamazsın aradığını.
Yok bir şey zahir tenimde, sır gizli benim benimde. Aşk eyleyip cuş gönlümde, gelip durur bendeki aşk. Yunusiyim şaşa kaldım, aşk muhabbet bahre daldım. Derunumda şol kaynaktan gelir durur bendeki aşk. İçindeki kaynaktan diyor gelip duruyor bendeki aşk diyor kardeşlerim. Tabii birinci şiirimiz bitti. Şöyle ikinci